Sevgi ve saygıyla selamlıyor. DEM Parti Kadın Meclisi toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmama başlamadan önce özellikle bugünkü tarihi öneminden bahsetmek istiyorum. Bu topraklarda yaşanan Çerkes soykırımının yıl dönümü aynı zamanda. Bizler Çerkes halkının ve kadınların yanındayız ve bu soykırımın tanınması için mücadelemizi büyüteceğimizi belirtmek isterim. Çünkü Çerkes soykırımıyla hem kültürel anlamda bir soykırım yaşandı ama aynı zamanda da insanlar yaşam alanlarından, topraklarından sürgün edildi. Ve bu sorunlar ne yazık ki bugün bu dünyada hemen hemen bütün egemenlerin kendi yaşadıkları topraklarda halkları, farkları tanımamasından kaynaklı olan bir sistem haline geliyor. Değerli arkadaşlar, konuşmama başlamadan önce tam da işte kadınların bu sistemlere karşı mücadelesinde özellikle Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinden oluşturulan Kadın Koalisyonunun 15-17 Mayıs'ta Süleymaniye'de düzenlediği Kadın Devrimine Dayalı Demokratik Bir Topluma Doğru Kongresini gerçekleştirdi. Bu kongreyi selamlamak istiyoruz. Eş Genel Başkanımız da o kongredeydi. Elbette ki bu toplantıda oradaki deneyimleri, tartışmaları da bize aktaracaktır. Ama bu kongrenin önemi çok büyük bizim açımızdan. Uzun yıllar aslında Orta Doğu coğrafyasında, Kuzey Afrika'da yaşanan gelişmeler, çatışma ortamının kendisi, kadın şiddetin her geçen gün bir kadın kırımı haline geldi. Aslında kadınlara yönelik bir savaşın olduğu bir coğrafyada kadınlar bir araya gelerekten, kendi mücadelelerini büyüterekten eşit ve özgür bir toplumun olanaklarını aslında bugünlerde konuştular. Elbette ki bu NADA'nın bu kongresini selamlamakla birlikte bu kongrenin kararları çok tarihi kararlar ve o tarihi kararların her birini de DEM Parti Kadın Meclisi olarak da Türkiye'deki kadın mücadelesi yürüten her bir kesim olarak da bu kararların hayat bulması için bu dayanışmayı, bu mücadeleyi büyüteceğimizi belirtmek isterim. Yine bildiğiniz gibi 17-31 Mayıs Kayıplar Haftası. Bu ülkenin aslında hakikatle yüzleşmediğinin kanıtıdır Kayıplar Haftası'nın kendisi. Cumartesi anneleri ve Barış annelerinin hakikat çığlığıdır aslında kayıpların kendisi. Elbette ki unutturmayacağız. Hakikat ve adaleti barış mücadelesiyle birlikte oluşturmaya devam edeceğiz. Hele ki barışın konuşulduğu bugünlerde en önemli olan aslında meselelerden biri hakikatin kendisini oluşturmak, adaletin ortaya çıkması ve barış anneleri ve cumartesi anneleri şahsında kayıp yakınlarının aslında bu mücadelesinin çığlığının duyulmasıdır. Bu aslında Berfo Ana'ya verilen sözün yerine getirilmesidir. Ben Kayıplar Haftası vesilesiyle bir kez daha başta Cumartesi anneleri ve Barış anneleri olmak üzere tüm kayıp yakınların mücadelesini selamlıyor, mücadeleleri mücadelemizdir diyorum. Çünkü bizler Çünkü bizler bu topraklarda onurlu barış mücadelesi yürüten her mücadelenin bir parçasıyız. Kendi hakikatimiz, kendi yaşanmışlıklarımız, kendi deneyimlerimizdir aynı zamanda. Barışa dair umudumuzu diri tutarak hakikatleri açığa çıkarmayı yol eyleyen kadınlarız. Bu inanç ve kararlılıkla 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı etrafında kenetlendik. Evet sevgili kadınlar, 27 Şubat çağrısı biz kadınlar açısından barışın çağrısıdır, özgürlüğün çağrısıdır, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmanın yaşam bulmasının çağrısıdır. Yok sayılan kadın emeğinin özgürleşmesinin çağrısıdır, kadın yoksulluğunun, kadına yönelik şiddetin son bulmasının çağrısıdır. Özgür ve eşit yaşamın çağrısına biz kadınların dün olduğu gibi bugün de vereceği cevap nettir. Barış ve demokratik toplumu inşa etmek için daha fazla çalışacağız. Girmedik sokak, çalmadık kapı bırakmayacağız. DEM Parti Kadın Meclisi olarak her planlamamızı, her çalışmamızı demokratik toplumu inşa etmek üzerinden almaya devam edeceğiz. Elbette ki böylesi süreçlerin yükü de sorumluluğu da ağır olmaktadır. Ancak biz kadınlar bu tarihi sürecin de onurlu barışın da yükünü en güçlü şekilde omuzlamaktan geri durmayacak bir geleneğin mirasçılarıyız. Bu uğurda binbir emek ve bedel ödeyen mücadelenin ardıllarıyız. Devraldığımız kadın mirasımız aynı zamanda bu süreci en güçlü şekilde nasıl inşa ederiz deneyimlerle doludur. Biz kadınlar barışın da demokratik toplumun da nasıl inşa edileceğine dair güçlü bir deneyime sahibiz. Bu deneyimlerle şunu söylemekten geri durmayacağız. Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı aynı zamanda toplumsal değişim ve dönüşümün çağrısıdır. İçerisinde kadınların katledilmediği, kadınların katledildiği, şiddet gördüğü, yok sayıldığı, işsizlik, yoksullukla sınandığı bir toplum değil, şiddetsiz, sömürüsüz bir toplum için mücadele ediyoruz. İşte biz buna demokratik toplum diyoruz. Sayın Öcalan çağrısıyla bunun önünü açmış, bu zemini sunmuştur. PKK 12. Kongresini gerçekleştirerek çağrının gereğini en güçlü şekilde yerine getirmiştir. Sürecin tek taraflı ilerlememesi için iktidar da kendi sorumluluğunu derhal somut adımlarla yerine getirmelidir. Bu anlamda meclis çatısı altında kurulacak bir komisyon elbette ki elzemdir, önemlidir. Meclis çatısı altında bir komisyon kurulacaksa bu komisyonun hiçbir kesimi dışarıda bırakmayacak şekilde olmalıdır. Kadınların içerisinde özne olacağı bir komisyon oluşturulmalıdır. Çünkü bu ülkede onurlu barışı inşa edecek öncü güç kadınların gücüdür, kadınların sesidir, kadınların sözüdür, mücadele deneyimidir.
Oluşturacak komisyonu en güçlü şekilde yönlendirecek olan kadınların barış deneyimidir. Demokrasiye olan inancıdır, burada mücadele ettiği değerleridir. Elbette ki bizler için bir diğer esaslı mesele bu çağrının toplumsallaşmasıdır. DEM Parti Kadın Meclisi olarak ilk günden beri çağrının toplumsallaşması, her kadına ulaşması ve sahiplenilmesi için çalışmalarımızı yürüttük ve yürütmeye devam ediyoruz. Kadınların, gençlerin bu çağrıyı neden sahiplenmesi gerektiğini anlattık ve anlatmaktan da geri durmayacağız. Toplumsal dönüşümü sağlamak bu açıdan kıymetlidir. Bu dönüşüm demokratikleşme temelinde olmalıdır. Sadece barışla yetinmeyeceğiz. Aynı zamanda beraberinde demokratikleşmeyi getirecek bir toplumsal dönüşümü sağlamak için de çalışacağız. Kadına yönelik şiddet ve katliamların son bulması için mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Kadınların katledilmediği, şiddete uğramadığı, can güvenliğinin sağlandığı özgür ve eşit bir yaşamın inşasıdır amacımız. Bakın sadece Nisan ayında 29 kadın cinayeti gerçekleşti. 14 kadın şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Bu ülkede yargının geldiği nokta boşanma aşamasında şiddet gören Seda Eker kararıdır. Bakın Seda Eker'i darp eden, ölümle tehdit eden Hebun Eker mahkeme kararıyla Seda Eker'in yaşadığı evde ev hapsi verilmesidir. Bu skandal karar yargının kadın cinayetlerine, kadın yönelik şiddete, katliamlara yaklaşımındaki ciddiyetsizliğidir. Bu kararı veren yargı mensupları kadın cinayetlerinden sorumludur. Pınar Gültekin davasında verilen saldırganca duyguyla hareket edilmediği kararı kadınların yaşam hakkının nasıl yok sayıldığının, faillerin nasıl aklandığının göstergesidir. Bu ülkedeki toplumsal değişim kadın cinayetlerini önlemek üzerinden şekillenmek zorundadır. Kadınların yoksullukla, işsizlikle sınandığı bir yaşamı asla kabul etmedik, etmeyeceğiz de. Üretimin her alanında emeğimizin özgürlüğü ile var olduğumuz bir yaşamı inşa etmenin inancıyla hareket edeceğiz. Bakın aile yılı adı altında hayata geçirilen politikalar kadınları yine evlere şiddet gördüğü aile hapsetme politikalarıdır. Bugün her 10 kadından 3 kadın çalışma hayatındayken teşviğin kadınların çalışmasına, eğitimine, barınma hakkına, ulaşım, sağlık hakkına yapılması gerekirken evliliğe yapılmaktadır. Ev içi emeği yok sayılarak yaşamın dışına atılan her türlü emek sömürüsüyle karşı karşıya kalan kadınların çalışma ve emeklilik hakkına kavuşması için bir teşvik yok. Nüfus planlamaları kadınların, çocukların sağlığı üzerinden bir teşvik, girişim yok. Bakın düğün kredilerinden, sinema uçak biletlerinden bahsediliyor. Bu politikalarda ısrar etmek kadınların yaşam hakkından, emeğinden çalmak demektir. Kadınların sağlığa ücretsiz erişimini sağlayacak politikalar derhal hayata geçirilmelidir. Biri der 3 çocuk, öteki der 3 çocuğu yapana memuriyet hakkı tanınsın.
Tüm bunlar erkek egemenliğinin geldiği sınırı, hadsizliği göstermektedir. Kadınların sabrını taşırmayın. Tekrar ediyorum, kaç çocuk doğuracağına, nasıl doğuracağına, nasıl doğum yapacağına kadınların kendisi karar verir. Haddinizi bilin diyoruz. Bu iktidarın sağlığa yaklaşımı kadınların gerçekten sağlığına yönelik çalışmalar yürüten Doktor Ayşe Uğurlu'ya memuriyetten çıkarılma cezası verilmesiyle bir kez daha ortaya konmuştur. Ayşe Hoca'ya Ankara Tabipler Odası Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Komisyonu temsilcisi olarak Ankara Kadın Platformu'nun basın metnini okuduğu için bu ceza verilmiştir. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Ayşe Uğurlu hakkında bakanlıkça verilen hukuksuz ve keyfi ihraç kararını kabul etmiyoruz. Sokakta, meydanlarda kadınların demokratik haklarına saldıranlar bu hukuksuzlukları mecliste de sürdürmektedirler. Evet, Meclis Başkanı Vekili Gülizar Biçer'in meclisi yönetme hakkı gasp ediliyor. TBMM Başkanı kadın siyasetçilere yönelik ayrımcılık yapmaktadır. Hem de kadınlar AYM kararı uygulansın dedikleri için görevlerinden uzaklaştırılmaktadır. Bizler kadınların anayasal hakkı olan TBMM'yi yönetme hakkının keyfi bir şekilde gasp edilmesine karşıyız. Gülizar Biçer görevini yürütsün, kadın siyasetçileri hedef almaktan vazgeçin diyoruz. Aile yılı olarak ilan ettikleri 2025 yılının ilk 5 ayında kadınlara, gençlere yapmadıklarını bırakmadılar. Her türlü kısıtlama, engelleme, susturma, sindirme politikaları devrede. Bakın, zihniyetiyle zehir kusan, çocuk istismarını meşrulaştıran, kadınların çalışmasını fuhuşa hazırlık olarak gören bir zihniyete sahip olan Nurettin Yıldız'ı protesto eden Boğaziçi'li öğrenciler tutuklanıyor. Bu kararla bir kez daha görülmüştür ki bu ülkede kadına karşı suç işleyenler değil, kadına yönelik şiddetle mücadele edenler, istismarın karşısında olanlar susturulmak, sindirilmek isteniyor. Boğaziçi'li öğrencilerin talebi meşrudur. İstismarı savunan zihniyetin her zaman karşısında olacağız. Öğrenciler derhal serbest bırakılmalıdır. Bir diğer konu dünya literatüründe yer edinmiş toplumsal cinsiyet kavramı bu iktidarın bakanlığının hedefi olmuştur. Kadın meclisimiz toplumsal cinsiyet kavramına oldukça hakim olduğu için toplumsal cinsiyet kavramını açmayacağım. Ama bu bakanlığın da toplumsal cinsiyet kavramına oldukça hakim olduğunu bildiğimiz için asıl bu saldırıların olduğunu belirtmek lazım. Toplumsal cinsiyet kavramını tehlikeli görerek yasaklayan bir genelgenin amacı cinsiyetçiliktir, kimlikleri yok saymaktır. Bu eşitsizliği meşru gösteren genelgenin il müdürlüklerine gönderilmesi asla kabul edilemez. Toplumsal cinsiyet kavramını hedef almak, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini savunmaktır, nefret suçlarını körüklemektir.
Bu genelge insanların yaşamlarını hedef almanın önünü açmaktır. Nereden tutarsanız elinizde kalacak bu genelge derhal geri çekilmelidir. Bu bakanlığın toplumsal cinsiyet noktasında yapması gereken kavrama saldırmak değil, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak politikaları hayata geçirmektir. Tıpkı bakanlığa geldiği ilk günden beri karma eğitimi hedef alan Yusuf Tekin gibi zihniyetlerle mücadele ettiğimiz gibi aileler kız çocuklarını karma okullara göndermek istemiyor diyerek kız okullarının açılması gerektiğini belirten zihniyeti bizler çok iyi tanırız. Bu söylemlerin temelinde yine cinsiyetçilik vardır. Bu söylemlerin temelinde erkekliği beslemek vardır. Kız çocuklarının eğitimi için bir şey yapılacaksa o da kız erkek ayrımı yapılmaksızın çocukların eğitim hakkına erişimin önündeki engellerin kaldırılmasıdır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanacağı politikaların hayata geçirilmesidir. Cinsiyetçiliği beslemek değildir. Sevgili kadınlar, konuşmamı bitirmeden önce şunları özellikle belirtmek istiyorum. Bizler için hiçbir dönem kolay olmadı. Savaşın, baskının, gözaltının, işkencelerin gölgesinde biz kadınlar kadın özgürlük mücadelemizi büyütmekten bir an olsun vazgeçmedik. Barış süreçlerinin hep öncü gücü olduk. Bugün de yine tarihi bir dönemeçte tarihsel sorumluluklarımızla barışın, demokratikleşmenin konuşulduğu bir dönemde toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Bu uğurda çokça arkadaşımızı yitirdik. Onların mücadelesini omuzlayarak bugünlere geldik. Barış ve demokratik toplumun inşasında hiç olmayacak kadar geniş bir zemin içerisindeyiz. Her bir mücadele alanımızın bu zemini en güçlü şekilde kullanması, barış ve demokratik toplum inşasının yolunu açacağı bir an olsun unutulmamalıdır. Kaybettiğimiz yoldaşlarımıza mücadelemize olan bağlılığımızla barış ve demokratik toplum çağrısının etrafında kenetleneceğimizin sözünü yineliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yaşasın kadın dayanışması, Jin Jiyan Azadi.